Pfizer-BioNTech aşısının birinci dozunu 3 Nisan'da olmuştum. Tam 20 gün sonra şimdi ikinci dozunu olmaya gideceğim. Yaklaşık 30-35 dakika falan sürecek. İlkini lise gibi bir yerde olmuştum. Aşı merkezi haline getirmişler. Şimdi ikincisi adreste hastane görünüyor. Amerika'da aşı prosedürü nasıl işliyor, nasıl devam ediyorlar aşılamaya. Bunun hakkında bugünkü video olacak. Buyurun hep beraber aşı merkezine gidelim. Herkese yeni bir video ile merhabalar millet. İkinci dozu olmak için şimdi yoldayım. Hastaneye doğru gidiyorum. Bilindiği üzere Amerika'nın yaklaşık %25'i falan ikinci aşıyı da olmuş durumda. Yani yaklaşık 80 milyondan fazla kişi ikinci dozu da olup tam anlamıyla aşılanmayı bitirmiş durumda ve hala aşılanma devam ediyor. Türkiye'de bildiğim kadarıyla en son 10 milyon filandı. 10 milyona yaklaşmıştı tüm iki aşıyı da olan kişi sayısı. Burada biraz daha hızlandı kıyasla son zamanda. Bayağı aşı alımı yaptılar tabii. Farklı olanlarda da bu Pfizer-BioNTech en fazla olanı, daha sonra Moderna var. Ve üçüncü olanı vardı. Bir de bu Johnson Johnson vardı. Fakat onu kanda pıhtılaşma yaptığı için şu an kaldırdılar kullanılmasını. Evet, bugün şimdi ikinci aşıyı olmaya gidiyorum dedim. Oraya gideceğim. Hastanede hastane prosedürü, ortamı nasıldır, burada nasıl işler, ne yapıyorlar, ne ediyorlar, bunları göstermeye çalışacağım. Burada genel anlamda öncelikle yaşadığınız eyalete göre ve eyaletin içerisindeki yaşadığınız ilçeye göre kayıt yaptırıyorsunuz. Size ona göre randevu veriyorlar. Randevu ile birlikte de gidip aşınızı oluyorsunuz. Ayrıca eyaletten eyalete değişiyor. Fakat şu an benim bulunduğum, yani Maryland eyaletinde 16 yaş ve üzeri herkes şu an gidip aşı randevusunu alabiliyor ve yaptırabiliyor. İlk önce birincisini tabii, 3 hafta sonra da ikincisini. Son zamanda dediğim gibi çok hızlandı. Çoğu eyalette de hemen hemen aynı şekilde yaş limiti bayağı düştü. Bu yüzden hızlandı. Fakat her yerde olduğu gibi burada da işte dediğim gibi 80 milyonu aştı burada ikinci aşıyı da olanların sayısı. Fakat her yerde olduğu gibi burada da işte olmak istemeyenler de var. Bu da tabii yine etkiliyor genel anlamda virüsün yayılmasını, işte vaka sayılarını vesaire. Şimdi park ettim. İçeri doğru yürüyorum. Gidelim.
Girişte geliyorsunuz, sıraya giriyorsunuz. Daha sonra kimlik kontrolü ve yukarı.
With your last one?
It was pretty good. I didn't have any problems.
No side effects?
Nope. Aşıyı oldum. Bekleme kısmındayım. Yaklaşık 15 dakika bekleyeceğiz. Herhangi bir side effect olur mu olmaz mı diye. Ondan sonra çıkacağız. Ve sonunda şöyle, ben şöyle göstereyim. Şöyle aşı kartı veriyorlar. İkisinin de iki dozunda ne zaman verildiği yazıyor ve cinsi yazıyor. Herhangi bir seyahat esnasında veya herhangi bir durumda ihtiyacınız olduğunuzda bu kartın yanınızda olması gerekiyor. Yani her şey şu kartta. Bekleme odasından da şimdi çıktım. Bir efekt, herhangi bir şey yok. Gayet düzenliydi. Girişte normalde kimlik ve randevu numaranızla geliyorsunuz. Kaydınızı yapıyorlar. Düzenli bir şekilde sıraya giriyorsunuz. Daha sonra içeri giriyorsunuz. Sizi alıyorlar hemen. Çok uzun sürmedi hatta 2-3 dakikaya aldılar hemen. Aşıyı yaptı doktor. Ve size soruyor ve gösteriyor da sizin aşı olduğunuz şişeyi dahil neler alabileceğini, side effect'lerini açıklıyor. Öncesini, sonrasını. Bu da en sonunda şöyle bir site de verdi yetkili. Bütün bu kartta yazılı olanları internetten çıktı olarak alabiliyorsunuz. Seyahat veya benzeri sebepler için.
Yoldayım, olay bitti. Geriye dönüyorum şimdi. Ayrıca normalde doktor dozu vurduktan sonra ikinci şişe şu kadar. Dediğim gibi göstermişti bana. Yazıyor üstünde hangi cins ne olduğu, ikinci doz olduğu. Fakat yaptıktan sonra şişenin dibinde böyle yani bayağı bir kalmıştı. Ben de sadece hani şey için sordum. Dedim merak ettim. Dedim tüm şişe değil mi? Yani geçeyim neden dibinde kaldı diye. Şöyle dedi o da, o normalde bir şişenin içerisinde 3 tane doz var. Yani 3 kısım, 3 kişiye vurulabiliyor dedi. Ayrı ayrı hepsinden çekiyor yeni şırıngalarla ayrı ayrı kişilere vuruyor. O yüzden dedi, yoksa ben de dedim hani ya bizim aşı yarısı hani şeye mi gitti, yarısını vurdu yarısı orada kaldı gibisinden falan da. Yok dedi, öyle değil. Ayrıca aşılanma hususunda da gerek burada gerek Türkiye'de de her yerde belli kesimler işte içinde ne olduğunu bilmiyoruz. Ya ne olacak işte, ya komplo içinde çip var, yok içinde değişik şeyler var işte.
Ya genel anlamda mantıklı olmak lazım. Hani sevdikleriniz için, aileniz için, çevrenizdekiler için, hani belli yaş üzerinde hastalıkları olan insanlar için, ya sonuçta bilimsel bir olay. Hani o kadar araştırma yapılıyor. Kontrolümüz altında olan bir olay değil. Yani kendi laboratuvarın yok ki girip içerisine hop ben bunu yaptım, analizledim, deneyledim, hani benim aşım. Yani mantık çerçevesinde kararı verip aşılanmak lazım. Sonuçta veremin aşısı var. İşte birçok diğer hastalığın aşısı var. Bulunmaya çalışıyor. Bunlar yani sonuçta hani insanı korumak için yapılan şeyler. Onun için sağlıcakla kalın millet. Şimdiden aşılarınızı yaptırmaya çalışın. Randevularınız hemen gelir gelmez. Benim önerim bu şekilde. Evdeyim şimdi. Arka tarafta balkon kısmında. Dün olmuştum aşıyı. Bekleyeyim dedim bir gün. Bakalım bir yan etki falan olacak mı diye. Öyle videoyu tamamlayayım. Dün bayağı etkiledi. Birincisinde beni hiç etkilememişti. Ama bu ikincisi bayağı bir titreme <laughs> yaptı bende dün akşam yatarken. Hatta doğru dürüst uyuyamadım da diyebilirim. Siz de yazarsınız ne yaptınız, ne ettiniz. Eğer oldunuz mu aşılarınızı, bulunduğunuz yerlere göre nasıl gidiyor aşılama oralarda. Yorumlarda yazarsınız. Ben de bakarım oradan. Ayrıca eğer abone olmadıysanız daha kanalıma abone olup destek verirseniz de sevinirim. Görüşmek üzere tekrardan. Hepiniz sağlıcakla kalın. Dediğim gibi aşıyı da ihmal etmeyin. Ayrıca da başka videosunu yapmamı istediğiniz konular varsa onları da yine yorumlarda yazarsanız ben de elimden geldiğince lojistik imkanlar el verdiği sürece onları yapmaya çalışırım. Tekrardan görüşmek üzere bir sonraki videoya kadar.